Herkese merhabalar. Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Jacky nasıl oynanır bölüm 2'ye, yani bölüm 2'ye hoş geldiniz. Hemen Jacky'mizle maçımıza geçelim. O zaman hemen Jacky'yi alayım. Bölüm 2'mize başlayalım. Hazine havı. Hav değil avı. Haritamızı tek hesaplaşma girelim hadi. Hadi girelim. Şöyle maçımıza girdik. Hava gündüz. Şöyle. Zıp zıp çekirge hadi. Ah! Çok gittim. Noob. Şöyle. Bu Jacky'nin bayağı vuruşu azalttılar. Gücünü azalttılar. Gücünü mücünü hep azalttılar. Hadi yürü git. Bura benimdir. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Sen de gel buraya. Sen de gel buraya. Hadi lan. Ah be. Hadi vur. Of, ona vurdu, bana vurmadı. Hadi vursana, vuramam ki. Hep ıskalıyor. Vurdu sandım ha. Vurdu. Ah. Tamam, onu aldım. Sen bittin. Sen bittin. <laughs> Iskala. Bittin lan. Onu alacağım. Bak oradan da Penny vuruyor. İkisini de bitirdim. Ya bir gidin lan. İkisi de bana vuruyorlar. Oğlum alacaklar lan beni. Yürü git şimdi buradan. Alacağım onu ben. Hadi onu da aldım. Tamam. 8 yükle bitirdik.
Yıldız jetonumuzu aldık. Ve rütbe skorumuzdan jetonumuzu aldık. Kupamızı gitgide artırıyoruz. Hemen bir tane de savaş topu oynayalım. Hadi bakayım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle. Hemen ben onları alırım. Gel buraya. Anam oyun takıldı. Şöyle. Ah be. Şey yaptım. Vuruş öne attım. Yanlış yaptım. Vuruş öne attım dediğim yani. Şu an yürüdüğüm şey var ya. Mesela şu an döndüğüm. Onu biraz ileri doğru attım. Bilgisayardan oynamadığım için. Şöyle gel buraya. Yakında facecam'e başlayacağız. Attım. Tamam. Yakında facecam'e başlayacağız. Bilgisayardan çekeceğim videoyu. Ama daha önce golüm mükemmeldi. Gördüm. Yürü git lan. Ya Dynamike sen atamazsın. Bana versene. At ver bana, ver bana, ver bana. Of, ikimiz de öldük. Bir ile yani. Bekleme süresi var. Sprout geliyor 1-2 saat sonra. 1-2 saat sonra geliyor yani. Hadi. Attım mı lan? Atamadım lan. Ah be. Attım sandım lan. Attım sandım. Atamadım mı lan? Atamadım mı? Uf ya neyse. Şöyle şöyle hadi gidelim. Top bende tamam. Ultiyle çakacağım. Çaktım ultiyi. At artık ya. At artık onu da at artık ya. Neyse ya. Şöyle hadi bizimki atsın artık. Atsana oğlum ya. Ne yapıyorsun lan? Lan oğlum alırım seni lan. Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Ama biz kazandık zaten, 13 saniye kaldı. Tamam. Ben hemen şurada bekleyeyim. Zaten kazandık. Atamazlar bundan sonra. Atamazlar ki. Hiç boşuna. Hiç boşuna. Evet kazandık. Yıldız oyuncu ben değilim. Neden? Herhalde çok adam öldürmedim. Şöyle. Ah.
Neyse gençler. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Daha çok Brawl Stars videosu gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.